Arkadaşlar bu formanın arkasında şöyle 59 Burkhardt yazıyor. Bu hediye bana Frankfurt'ta oturan bir tane canım ablacığım verdi. Onun hediyesini ömür boyu giyeceğim. Kalp durana kadar Frankfurtçuyum Almanya'da arkadaşlar. Ben Alman. Şu anda ikinci yarıdayız arkadaşlar. Dakika 52. 52. dakika. Korner var. Dortmund korner kullanacak.
Ekranlara geldi.
Haydi Frankfurt haydi. Haydi Frankfurt haydi.
Ve Anton. Guirassy bugün çok etkisiz. Ama o
Aa, küçük kızanı ağlatmışlar arkadaşlar.
bir an yetersiz değiştirmesine.
Buradan canım ablam, Biricik ablama selamlar. Onu iyi ki çok seviyorum. İyi ki varlar.
Yukarı çekebilecek mi?
Şu anda 53. dakika.
Geldi. Arkaya gelmedi.
Yani
Seken top.
hadi be.
Atak şansı olabilir. Bir anda topla çıktı Ebu Talip. Ebu Talip kalabalıklar arasında topu yine önüne aldı.
Hadi.
Ebu Talip yatarak müdahale.
Hadi be.
Adeta Süle arkadan Doğan'ın bir baskısı.
Hadi.
Göğüs kontrol. Kraft şut kapattığı köşeden
Haydi be. Haydi Dortmund, haydi. Haydi. Haydi Frankfurt. Tüh be, yapmayın şunu be.
Borussia Dortmund. Kraft az önce etkili oldu. Göğüs kontrol.
Çok iyi vurdu. Frankfurt'un 7 numarası. Haydi Frankfurt. Kalp durana kadar Almanya'da bir takımı çok seveceğim. Onda da can bağım olduğu bir ablam hediye etti. Artık Almanya'da Frankfurtçuyuz. Frankfurt tutacağız.
Schlotterbeck. Svensson.
Svensson. <laughs>
2-1 yapmaya çalıştılar orada. Brandt atamadı topu. Can.
Uf.
Baskı yedi, top kaybı Can'da.
Hayır hayır. Hı.
Brandt yakın oynadı. Guirassy döndü sağ tarafa. Destek geldi.
Hayır hayır, iyi kapatın, iyi kapat kaleci. Aferin be. Aferin aslan kaleci be.
Santos. Tabii Guirassy
İnşallah uğurlu uğurlu gelirim arkadaşlar Frankfurt'ta.
çok uzun bir kaleci.
Abi forması çok güzel arkadaşlar Frankfurt'un. Bu yıl forması çok iyi olmuş.
Santos henüz 22 yaşında.
Haydi Frankfurt. Hadi. Hadi.
Ebru Talip savunmanın üzerine gitti. Soldan destek.
Hadi Abdültalip.
Talip pasını atmadı. Ebru Talip şimdi bıraktı. Knauf. Knauf. Knauf.
Ya nasıl vuruş be bu?
İlk anda pası alamadıktan sonra artık biraz zorlama bir pozisyon oldu Knauf.
Haydi haydi devam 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 haydi. Haydi Frankfurt.
Pası alamazsanız o anda duygular da karışabiliyor. Ne yapmaya çalıştı.
Haydi Frankfurt haydi. Arkadaşlar şehri ve taraftarı çok müthiş arkadaşlar. Şehrine bayıldım arkadaşlar.
Kobel hata geldi.
Aa.
İstisnasız her takımımızda banko oynayan
Hadi hadi ah kaleci çıktı hadi.
Üçlüde
Haydi 56. dakika şu anda.
Üçlüde ama sağ kanadı tek başınıza
TV Spor 1'de Frankfurt'un maçı.
güvenebileceğiniz bir
Ah be olmadı.
önce kalesinde.
Hadi.
Brandt.
Hadi lan.
Brandt'tan bir
Hayır hayır kapatın kapatın.
Svensson bir bakış, bir de orta. Sekti.
Hayır hayır.
Lasi'yi geçti. Ryerson geldi. Ryerson.
Hayır.
Top ama gitmiyor kaleye.
Aferin be kaleci.
Senin vuruşu. Savunmadan açıldı. Taça çıktı top.
Haydi Frankfurt haydi.
Harika bir pas. Gerçekten Ryerson.
Frankfurt. Frankfurt. La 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 la. Frankfurt.
Teat bir sarı kart gördü.
Frankfurt taraftarına Türkiye'den sevgi saygı getiriyorum arkadaşlar.
Kusursuz oynadı.
Sevgilerimi sunuyorum Frankfurt taraftarına Frankfurt'ta.
Schlotterbeck uzun bir
İyi o uzun kullanacak. Hayır hayır hayır.
sahası içine doğru.
Hayır. <laughs> Yeme yeme.
Doğan'ın kafa vuruşu. Şut pozisyon arayışı.
Hayır kapat.
Ryerson savunma. Bir kafa.
Aferin be kaleci be.
Offside. Anton'un kafa vuruşu.
Haydi haydi. Haydi Frankfurt.
Pozisyon bu. Can. Enteresan.
Ya siz niye çıkamıyorsunuz? Hadi hadi.
Burada kalan top Dortmund önde yine.
58. dakikada şu anda arkadaşlar. 58. dakikada Frankfurt Dortmund maçı.
Son.
Ha ha ha.
Meça geldi. Yatarak müdahale.
Hadi hadi.
Bir oyun, iyi bir futbol var. Karşılıklı atak
Hadi ah çok hızlı.
ama gol yok.
Çok şanssızlık be. Çarptırdı. Ama iyi savunma yapıyor Frankfurt.
Gol değil, goller gelir.
İyi de oynuyor. İkinci yarı çok iyi oynuyor Frankfurt.
Takımın da sorunu belli bölümlerde oyunu rakip alanı yıkıyorlar.
Pozisyonlar buluyorlar ama
Çok iyi. İki takım da çok iyi oynuyor.
çöktükleri o bölgelerde golü bulamıyorlar.
Ama Frankfurt'un daha iyi oynuyor.
Bunu yaparken de
İkinci yarı. İlk yarı ve ikinci yarıda çok iyi oynuyor Frankfurt.
biraz yoruluyorlar o bölümde, o periyotta. Rakibin üzerine oynayıpmışken, kendini yoruyorken golü bulmak durumundasın. Bulamadığında yavaş yavaş yorgunlukla birlikte sıkıntılar da başlar. Tabii sonrasında gözümüzü teknik adamlara çevireceğiz. Kenardan hangi oyuncuları sahaya atacaklar onu göreceğiz. Bu şekilde ilerleyecektir oyun.
Frankfurt'un yedeklerinin arasında şey var arkadaşlar. Mario Götze var.
Ha, bir gol gelirse ne olur? O zaman bu kez golü yiyen taraf oyunu tam anlamıyla artık rakipleri sahaya yıkar ve tam anlamıyla değişiklikler yeni kadroya gidecek takım üzerinden çalışmaya başlar.
Şu anda Dortmund Frankfurt'un yarı sahasında oynuyor. Haydi Frankfurt, haydi biraz oynayın be. Hadi be, sizi çok seviyorum, haydi.
Şimdi nasıl bir senaryo bizi bekliyor göreceğiz. Schlotterbeck'ten pas geldi Meça'ya. Meça çekti, orası kapalı.
Hayır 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 hayır, hadi hadi Frankfurt.
Ve sağ kanada oynamadı. Şimdi sağ tarafa gitti. Maça'nın pası.
60 oldu. Dakika 60 arkadaşlar.
Ryerson. Ryerson'dan ortaya. Kafa vuruşu Koh'tan.
Hayır hayır. Haydi Frankfurt, haydi. Arkadaşlar açıklama kısmına Frankfurt'ta oturan canım ablam Instagram'ında kadınlar için, kadın taraftarlar için konuşamadım ben. Hadi hocam Götze'yi sok oyuna. Mario Götze'yi sok. Börkas sakat arkadaşlar ya. Sakatlanmış.
Anton.
Şu anda
Meça.
Dortmund atakta. Hadi Frankfurt'um. Frankfurt'um haydi. Offside.
Offside.
Bravo hakem, bravo.
Evet. Değişiklik zamanı yavaş yavaş diyor artık.
Aa, yeni transferi.
Bunu Koh'ta sonra bölümleri gerçekleşecek.
Frankfurt'un yeni transferi arkadaşlar. Giren oyuna. Büyük ihtimal 7 numarayı çıkaracak.
Kalimuendo
Ya da
oyuna girebilir az sonra.
Santrofor'u çıkaracak, Santrofor oynatacak onu.
Schlotterbeck iyi bir markaj.
Haydi haydi haydi. İyi bir markaj, hadi haydi. Haydi.
Ryerson yakalandı.
Ya yapmayın şunu be.
Raum'un faulü.
Faulsüz oynayın haydi. Faul varmış.
Evet. Şimdi değişiklik Can oyundan düşmüştü.
42 numara 25 giriyor.
Bir süredir.
Can Uzun'u çıkardı.
Da penaltı vuruşuyla takımına beraberliği İşte Can Uzun. Kalimuendo Fransız oyuncu oyuna dahil olacak.
Can Uzun'u çıkardı gitti. 6. golü attı bugün.
Nottingham Forest'ten geldi. Kalimuendo son dönemde birçok oyuncuda gördüğümüz kariyer macerası onun hanesinde de var.
Kalimuendo Nottingham Forest'tan gelmiş Frankfurt'a.
Paris Saint-Germain altyapısından bahsediyor.
İnşallah Dortmund'u yenerler. Gönlümle kalbimle Frankfurt'tan yana.
Gözü kapalı gidip oyuncu seçseniz gelip sizde yararlı olabilecek bir altyapı. Bu Paris Saint-Germain'in altyapısı.
Vay.
Kendilerinin kullanmayı düşünmediği birçok oyuncu farklı ülkelerde farklı kulüplere gidip oraların yıldızı oluyor. Hatta çok daha farklı adımlar da, yüksek adımlar da atabiliyorlar kariyer basamaklarında.
Evet. Uf.
Bakalım Kalimuendo'nun kariyeri nasıl gelişecek?
Haydi be Frankfurt haydi. Haydi Frankfurt haydi. Frankfurt.
Henüz 23 yaşında.
Frankfurt.
Az önce oyuna giren Fransız oyuncu Kalimuendo.
Haydi.
Şimdi çıkıyor sağ içten Højlund.
Çıkacaksınız haydi. Haydi Erland.
Ebdultalip.
Abdültalip hadi. Arkadaşlar telaffuz edemiyorum o yüzden. Attı.
Düşünce ama Svensson atamadı pasını Doğan'a.
Göstere göstere attın o tarafa. Hayır, iyi savunma, iyi savunma.
Sol kanattan topa çıkan şimdi İrlanda.
Geçin defansa.
Brandt, Guirassy'nin koşusu var. Frene bastı, geriye döndü.
Haydi haydi. Haydi kaldır kollarını. <laughs> Yani şu anda iki takım da arkadaşlar birbirlerini yokluyorlar.
Nmecha. Ryerson.
İnşallah kazanan Frankfurt olur.
Schlotterbeck. Bıraktı Svensson'a.
Aferin be.
Orta Doğan'a çarpan top taç.
O taştırtmadan aferin aslanım benim. Hadi Japon'um. Şu anda Dortmund oyuncu değişikliği yaptırıyor.
Guirassy bugünün çok etkisiz ismi.
Etkisiz adamı Graci'yi çıkardı Dortmund.
Oyundan çıkıyor.
<laughs> Haydi Frankfurt haydi.
Fabio Silva oyuna girecek.
Haydi Frankfurt. Haydi Frankfurt. Frankfurt. Bu maçı taraftarın için kazan. Frankfurt.
Fabio Silva.
Bu sezon bir golü var. Borussia Dortmund formasıyla 23 yaşında.
Haydi Frankfurt. Bu maçı bizim için kazan.
Genç yaşta adını duyurmaya başlamıştı. Porto altyapısı.
65 dakika.
Sonrasında A takımın performansı Wolverhampton, Anderlecht ve Wolverhampton, Rangers, Las Palmas ve şimdilerde Borussia Dortmund forması giyiyor.
Haydi Frankfurt, haydi. Haydi Frankfurt. Frankfurt. Frankfurt.
Fabio Silva ama o ilk çıktığı dönemde potansiyeline biçilen değerin çok altında bir kariyeri var şu ana kadar.
Dikkatli, dikkatli, yavaş.
Christensen savunma arkasına yoğun bir koşu mücadelesi.
Hadi hata yapacaklar, hata yapacaklar, hadi.
Knauf. Knauf yerde kaldı.
Penaltı.
Oyun devam ediyor.
Hocam penaltı vara git.
Baya topu peşinde. Baya kurtardı kartı Brown.
Hocam hayır, yok bir şey.
Brown sarı kart.
Yok hocam. Varla bir konuştan orada penaltı var.
Daha önce Theate sarı kart görmüştü. Şimdi de Brown sarardı.
Bence izle hocam, o penaltı.
Maximilian Baya.
Hiçbir şey de yokmuş. Büyük ihtimal izlemeyecek. Ama sanki penaltı var o pozisyonda be arkadaşlar.
Sabitzer. Orta geldi ceza sahası dışı.
66 oldu şu anda.
Savunma kafayı vurdu. Christensen'la. Brandt. Julian Brandt'tan bir pas. Fabio Silva.
Şu anlık arkadaşlar az bir yayın süresi olsun.
Svensson. Tekrar Brandt. Schlotterbeck. Ters tarafa.
Sizin tepkilerinizle devam edecek ya da etmeyecek arkadaşlar.
Ryerson kontrol. Bir pas şimdi. Güzel çevrilen top. Ayak koyan Larsson. Brown top geçmedi.
As geçmedi. Hayır hayır.
Mecha dokundu. Ryerson.
Hocam offside var.
Orta denemesi ceza sahası. Baya. Theate karşıladı. Mecha vurdu savunma. Ve gol! Ve gol! Ve gol! Direğin içine giden top.
Dortmund.